Ki bak bu saf diyor. O da onu yönlendiriyor diyor. Öyle zannediyor ama onlar konuşamıyorlar bile. O yüzden kendiniz yaşayın ve kendiniz anlatın. Neden saf ve temizler en çok anlıyor? Çünkü hiçbir art niyetleri yok. Tertemizler, dümdüz konuşuyorlar, dümdüz yaşıyorlar ve dümdüz cevaplar alıyorlar. Sizler de Allah Celle'nin izniyle, tamam mı? Yani güzelleşeceksiniz, düzgünleşeceksiniz. Estağfurullahlar sizi güzel bir yere getirecek. Tekrar az önceki söylediğimi tekrar söylüyorum ve duaya geçiyoruz. Diyor ki çabanıza göre kader vereceğim size. Çabalıyorsunuz. Ne için çabalıyorsunuz? İyilik için. Öyle kader verecek. Çok çabalarsanız Allah Celle yoluna verecek size. Diyor ki çabanıza göre kader, kaderinize göre sima vereceğim diyor. Bakın bir insanın yaptığı işi Allah Celle'nin iş şeyine aykırıysa, işlediği günahlar, bunun yüzüne baktığınızda o beyazlığı göremezsiniz, o nuru göremezsiniz. Gözlerinin içinde o cenneti göremezsiniz onun. Benim kardeşlerim, onu bir is görürsünüz, bir kötülük görürsünüz. Kaderine göre sima. Yani bunu en basit nerede görebilirsiniz benim kardeşlerim? Açın bir filmi. Bir Allah dostu var filmde, bir dini film, bir tane de kötü bir adam var. Şeytan rolünde bir adam mesela. Bunu insanlar benzetmek için bile öbür adamın yüzüne karalık koyuyorlar. Ne bileyim Eşkıya'da ya da Kurtlar Vadisi'nde adam öldürenlerin yüzlerini biraz siyah yapıyorlar böyle. Tamam mı? Öbürküleri daha beyaz yapıyorlar. Niye? İşte bunlar kıyıcı adamlar falan işte. Yüzleri daha siyah gibi falan. Anladın mı? Yani çok kolay bir şekilde günahkar adamı çok kolay görürsünüz filmin içinde kim cehennemlik, kim kötü adam rolünde, kim cennetlik adam, iyi adam, aksakallı rolünde görmeniz çok zor değil yani, değil mi? İşte ben size bunun boyut boyutunu, sayfa sayfasını göstereyim. Karşımda kırk bir tane kardeş duruyor. Ben diyorum ki kırk bir kişiye, şimdi siz içinizden iki kişi seçin. Bu anneniz mi, babanız mı, dışarıdan birisini seçin, bunların içinden bir kişi seçin, iki kişi seçin diyorum. Vallahi billahi Allah şöyle beni affetsin. Ben görüyorum zaten onları. Yani ben bugüne kadar otuz senedir, kaç senedir abdestsiz yere basmadığımdan dolayı görüyorum. Ben bugüne kadar çok dört dörtlük değilim ama günahkar olabilirim ama Allah Celle yolunda her günümün her gününü verdiğim için görebiliyorum. Değerli kardeşler, onlar da belki beş sene, on sene, insana göre on beş sene her gününü Allah Celle yoluna adamışlar. Meleklerin bile imreneceği insanlar. Ya onların içindeki en kötüsünü, en o kırk bir kişiden en kötüsünü alın götürün şeyhinize kıyas, Allah Celle sevmiyor da en büyük cemaatin adamıyla kıyaslayın. En büyük siyasi liderle kıyaslayın. Öyle bir lider olamaz. Benim çöpe attığım, yani benim yaramaz dediğim çöpe attığım, siz, siz böyle elinizle arayıp bulamayacağınız bir insan yani. Öyle düşünün. Ve dedim ki seçin dedim hangisi diye.
Yemin ediyorum ben bir numarada iki numarada görüyorum. Vallahi bak o kırk bir kişi seçti. Dedi ki hepsi bu kişi dediler. Herkes aynı kişiyi söyledi ve herkes birinci ve ikinciyi seçti. Çünkü o kırk bir kişinin içinde birinci, ikinci, üçüncü, beşinci hepsi görülüyor. Çok net görülüyor. Bu nasıl görülüyor? Bir şey daha söyleyeyim. Burada yayın yapacağız. Dinleyeceksiniz, göreceksiniz. Dinleye dinleye kızacaksınız baştan bana. Şöyle olacak, böyle olacak. Estağfurullah, la ilahe. Bir bakacaksınız sizler de içinizde. İçinize güzel bir çiçek. Her la ilahe illallah, her estağfurullah içinizden bir kötülüğü götürdü. Her la ilahe illallah, bakın beş yüz yetmiş bir kişi izliyor. Tam içinize atıldı bir tohum, tamam mı? O tohum benim kardeşlerim içinizde açacak bir yeşillik, bir çiçek. Öyle her la ilahe illallah, öyle düşünün. Hiç boşa gelmeyecek. Her la ilahe illallah içinizde bir tohum. Bir çiçek de çiçek ve güzel olacak. Sizi iyiye götürecek. Tamam mı? Göreceksiniz, yaşayacaksınız ve belli bir süre sonra kardeşim Allah razı olsun bize çok güzel şeyler, hiç göremediğimiz bir dünya gösterdin. Size hiç görmediğiniz, daha önce kimsenin yaşamadığı bir dünya göstereceğim. Vesile olacağım buna yani Allah'ın izniyle. Ve sadece böyle değil, sadece mesela birisine akıl vermek gerekiyorsa adam akıl veriyor sana. Ama iş yapacağım, sermaye istiyorum, vermiyor. O sermayeyi de vereceğim, akıllı da vereceğim size. Birlikte bir şey yapacağız. Hep beraber tüm dünya üzerinde. Hadi şimdi dua saati. Estağfurullah. Şimdi estağfurullah. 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 Ve isteyin. Ve orada yazıp durmayın. Bakın dedim ya, İzmit'te üç yüz kişi gelmiş. yüz seksen tanesi, iki yüz tanesi diyelim ki acıdan duramıyorlar, inliyorlar orada. Bunlar otuz sene, yirmi sene kanser, hastalık. İşte ne bileyim yüz tanesi, yüz yirmi tanesi diyor ki hastayız ama şu an acımız yok diyor. Tamam mı? Bana sadece diyor ki temiz ol, söyle onlara. Ben diyorum ki İsa Aleyhisselam gibi temiz olun diyorum. Vallahi billahi üç yüzü beraber secdeye kapanıp ağlıyorlar. Ne oldu diyorum. Sor diyor onlara. Sor bakayım iyileştiler mi? Soruyorum ne oldu ne oldu? E diyorlar ki iyileştik, hiçbir şeyimiz kalmadı. Yani şimdi siz oraya yazıp yazıp durmayla mı o yazdığınızı kim görüyor yani? Kim şey yapıyor? Bu benim umurumda değil. Ben onu hep görsem ben iyileştiremem. İçinizden geçirin. Tabii ki orada bir kere iki kere yaz böyle bir şey. Be Allah'ım bunun çocuğu bak şöyleymiş. Şunun için de bir gönlümüzden bakıyoruz orada. Hepsini gönlümüzden geçirelim. Tamam güzel ama peşi peşine oraya yazacağınıza peşi peşine estağfurullah. Peşi peşine nasıl bir estağfurullah? Estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah. Saz çalıyorsun. Hayır. Allah'ım yani bir, bir şey yaşadım, günah yaşadım. O an zevkli bir daha olsa tekrar yapardım. Asla günahın affolmaz. Asla affolmazsın. Yani bir günah işledin güzeldi ama Allah'ım sen bana helalini, helalini nasip et. Nasıl ben böyle bir hayvanlık yaptım? Allah'ım beni affet. Ne olur Allah'ım. Beni de cennetliklerden et. Yaşıyoruz. Hala ayaktayız. Hala sesimiz çıkıyor. Hala estağfurullah kabul olacak. Hala cennete gitme şansınız var. Hala yönünüzü ta o tarafa giderken çevirip bu tarafa gideceksiniz. Hep beraber. İşte kurtarıcı bu yani. Sizi iyiye götüren. Sadece kurtarıcı Allah Celle. Allah Celle kurtarabilir. Ancak bir vesile. Hadi şimdi dua.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Canı gönülden selavat, canı gönülden duaya katıl. Ahir zaman nebisi olan Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Sallallahu aleyhi ve sellemin yüzü hürmetine. Yedi kat yerin sahibi sen. Yedi kat göğün sahibi sen. Aralarındakini bilen sen. Hepimizi affet. Tertemiz eylesin Allah'ım. Ümmeti Muhammed evinize Eyüp Aleyhisselam'ın şifasını söyler. Bütün acılarınızı, tüm hastalıklarınızı kaldırsın. Aile saadeti, huzur, her iki can saadet nasip eder. Aş, eş, iş, çocuk, gönlünüzden olan muratları nasip eder. Tüm dünya Müslümanlarını deccaliyetten, şeytanın şerrinden, savaşlardan, felaketlerden, virüslerden, tuzaklardan, tüm dünyada kurulan tuzaklardan hepinizi korusun. Müslüman olmayanlara da Müslüman olmayı nasip etsin. İmanla, Kur'an'la, kelime-i şehadet getirerek can vermeyi, Rabbimizin cemali görmeyi nasip eder. Temiz eylesin Allah'ım. Şifa nasip etsin. Şimdi bütün hastalıklarınızı kaldırsın. Eyüp Aleyhisselam'ın şifası nasip etsin. Cemallahu nasip etsin. Yarınki programımızı hayırlı eylesin. Dünyanın her yerine ses gelsin inşallah. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Fatiha. Bak kardeşlerim. Bu şeyi bir ileriye taşıyacak kardeşler varsa, tamam mı? Yani ben bunu bir milyon kişiye izlettiririm bu siteleri. Neyse parası verelim bu kardeşlere, tamam mı? Siz kendiniz de kendi sayfalarınız vardır herhalde burada çıktığınıza göre kendi sayfanızda bir yüz kişiyi takip ediyor, bin kişi takip ediyor. Burada deyin ki cumartesi günü, yani yarın Türkiye saatiyle on dörtte bir yayın var, izleyin, bakın size güzel gelecek, şey gelecek, bir izlesinler. Sizin vesilenizle birisi izlerse orayı, o namaza başlarsa, o hidayet ederse, o bir hastalığından Allah razı olsun vesileden, vesile olandan derse yaşadınız yani. Dünyadaki yaptığınız hayır bu yani. Bunu yapın. Ya da bu işleri yapacak böyle profesyonel kardeşler varsa, anladın mı? Ya da burada beni izliyor, beni bir milyon kişi izliyor, tamam mı? Ver bana bir para, sana, seni onlara sunayım, verelim bir para, bizi onlara sunsun. Yani çünkü biz istiyoruz dünyanın her yerinde bu iş duyulsun. Benim kardeşlerim. Allah Celle bir şekilde duyuracak ama ben çabalamam lazım. Çabanıza göre kader verecek ya, ben çabalayacağım ve bunu yapacağım. Buradan gireceğim, buradan gireceğim, oradan gireceğim, oradan, buradan yapacağım bunu. Ama bazılarına bakıyorum hiç yoklar, şeyler, mesela hiç oralı değiller. Benim, onların hep bir işleri var. Benim sadece işim Allah Celle Celaluhu. Önce de Rabbim, sonra da Rabbim. Ne elbiseler gördüm, anladın mı? Diyor içinde adam yoktu. Ne adamlar gördüm üzerinde elbise yoktu. Elbiseyle, cübbeyle, sakalla, şeyle olmuyor bu işler. Benim kardeşim büyük konuştuğum zaman kızacaklar. Allah Celle de bana kızacak, kızmasın. Sadece söylüyorum. Allah aşkına. Tüm sakalları toplayacağız. Tüm cübbeleri, tüm cemaat başlarına, bütün şeyhleri, en büyük bir milyon kişinin, on milyon kişinin başına.
Canlı yayında. Ben de buradayım. Tamam, masrafı bana ait. Hepsinin toplaması. Bütün yayın masrafları bana ait. Ulusalda sponsor olacağım. Hepsi beraber koro şeklinde ahir zaman nebisinin yüz hürmetine koro şeklinde dua etsinler. Aranızdan bir kişi iyileşirse yani bütün servetimi bağışlıyorum ve yani ne derseniz onu yapacağım yani. Ama kimse iyileşmeyecek. Çünkü Allah Celle'den bir şey yok. Ve tamamen dünyalık işler yani. Benim kardeşlerim. Ama bu kardeşiniz size bir dua edecek. Ve siz beni anlayın ve benim dediğim şartlara gelin estağfurullah diyerek. Ve cevap alacaksınız. Ve bunu canlı yayında ben defalarca söyledim ve canlı yayında defalarca adreslerine kadar benim kardeşlerim.